Ne Zaha'ydı be. Transferi bir olay, kalması bir olay, takımda olması başka bir olay. Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızılı ekibe gönül veren, kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Her güne bir Galatasaray videosu bırakmaya çalışıyoruz. Kaldı ki bağlı bulunduğum kurumda Galatasaray ve Fenerbahçe'yi takip ediyorum. Bu sezon şampiyon kim olacak sorusunu erken sormaya başladık ve takımlarında hali hazırda yeterli olmadıklarını görmüş olduk. Beşiktaş'ı şimdilik bir kenara bırakabiliriz ama son şampiyon hat-trick şampiyonluğu isterken takım içindeki karmaşaların taraftarların canını sıktığından ve eski idarecileri Erden Timur'un geri dönüşünü arzu ettiklerinden söz edebiliriz ki bu konuda farklı gelişmeler de söz konusu olabilir mi? Erden Timur bu konuya açıklık getirdi ve dönmeyeceğini ifade etti. Şimdi bu bir umut, Galatasaraylılar için bir umut olarak kenarda dursun. Fakat takım içinde bazı huzursuzluklar ve şikayetler var. Şikayetlerin ötesinde transfer hamleleri var. O hamlelerden bahsedeceğim. İkisi yurt içinden olacak olan, hatta bir alternatif sağ bekte gelebilir arkadaşlar. Baştan başlayalım. 7 ayrılık haberini yapan kişi olarak devamını getireyim. Mesela Zaha'dan başlayalım ki bu ismi daha çok duyacağız gibi. Çünkü Zaha'nın transferi transfer çalımı olduğu gibi nasıl çok bahsetmişsek takım içinde de şu andaki huzursuzluklara sebebiyet vermesi, performansı ve ötesinde tartışılır diğer konularla birlikte magazinsel olarak karşımızda duruyor. Zaha'ya dev teklif geldi. Arabistan yolcusu kalmasın diyebiliriz ve istediği teklifleri Avrupa'dan alamayan Zaha'ya Arabistan yolu gözüküyor gibi. Niye? Çünkü kazanmış olduğu paranın ayarında, denginde biraz daha üstünde Arabistan'dan teklif var. Avrupa'dan en fazla 3 milyon euroluk maaş teklifiyle kapısı çalınmıştı. Galatasaray'da da daha fazla kazandığı için teklife sıcak bakmadı ama kalması sanırım Galatasaray'ın içindeki huzursuzlukların artmasına sebebiyet verecektir ki hele ki bu saatten sonra, hele ki şikayetini dile getiren teknik direktör Zaha ile ilgili olarak oyuncunun pek tınlamadığını düşünüyorum arkadaşlar. Niye bunu söylüyorum? Oynamak istiyor, yeterli gelmiyor. Onun yüzünden Kerem Aktürkoğlu'nu kaybetti ki Kerem gibi bir oyuncu elinizde varken Zaha'nın transferinde hani sırf taraftarları tribünlere çekebilmek veya coşturabilmek amacıyla yapılan transfer olduğundan söz edebilirim ki böyle düşünüyorum. Ama evdeki hesap çarşıya uymadı. Şimdi Okan Hoca final maçının ardından Zaha ve Ziyech'i toplumun önüne attı. Hiçbir teknik direktör böyle yapmaz. Demek ondan vazgeçti. Vazgeçmemiş olsaydı atmazdı. Şimdi bu noktaya nasıl gelindi? Biraz ondan bahsedelim. 7 ayrılık olacak arkadaşlar. Bunu belirteyim. En baştan belirteyim de sonrasında bana saldırdığınız takdirde aklınızda kalsın diye ifade ediyorum ki sizin de takımın genel yapısından mutlu olmadığınızı düşünüyorum. Şimdi Zaha ile başladık. Kerem'le devam edeceğiz. Zaha artık bu saatten sonra mental olarak takıma bir şey verebilir mi? Mental açıdan gerilemiş olsa da Gerilemediği dönemlerde dahi veremeyen Zaha'nın bu saatten sonra Galatasaray'da kalmasının zarardan başka bir şey olmayacağını düşünüyorum. Takım içindeki huzursuzluklar bir yana futbol adına hiçbir şey vermeyeceğini de söyleyebiliriz. Cimbom'un Zaha'yı elinde tutma gibi bir niyeti yok. Bir an evvel gitsin arzusunda ve teklifler dediğim gibi Avrupa'dan yeterince gelmiyor. Aslında Galatasaray zararın neresinden dönersen kar mantığıyla oyuncudan çıkmak istiyor ve bu yüzden de psikolojik baskı yapıyor. Futbolcu dayanabildiği kadar dayanacak, dayanamadığı takdirde gidecek ki o da parayı düşünüyor. Futbolcu zaten para için oynar ki o meslekleri bu. Avrupa olmadığından dolayı Arabistan'a gidecek ve ondan gelecek olan parayla da Galatasaray ayrı bir transfer yapacak. Davinson Sanchez'le devam edelim. Şimdi Cimbom Davinson Sanchez'den çıkar mı? Çıkar arkadaşlar. Niye çıkar? 30-35 milyon euro bandını bulduğu gibi nakit cash olarak elinden çıkarır. Yani oyuncu ile ilgili Napoli'nin ilgisi vardı ama devam ediyor mu? Bu konuda yeterli bilgiye sahip değiliz. Sadece şu an için bu bantlarda bir teklifin gelmediğini ve geldiği takdirde çıkacaklarından söz edebilirim. Bu düşünce var. İşin doğrusu defansta iki ayrılık olacak. Abdülkerim Bardakçı'ya gelelim. Euro 2024 sonrasında umut edilen bir isimdi. Yani iyi bir teklif gelir, elimizden çıkarır, satarız, para kazanırız diye düşünülüyordu ama böyle bir teklif henüz gelmedi. Fakat Arabistan'a doğru yol alacak bir diğer isim Abdülkerim Bardakçı. Çünkü oradan ciddi bir teklif aldı. Maaşın 3 katı kadar teklif aldığından ötürü oyuncu ayrılmak istiyor. Evet, bu teklife evet demek istiyor. Çünkü iyi para kazanacak. 3 katı kadar rakam kazanacak ve gitmesiyle birlikte Galatasaray tabii ki onun yerini dolduracak. Hedefinde iki tane sol stoper vardı. Yerli sol stoper. Bunlardan biri Emirhan Topçu Beşiktaş'a imza attı. Diğeri de Yasin Özcan ki çok beğendiğim bir futbolcu. 18-19 yaş bandında. İki bilgi geldi bize. Bunlardan biri Yasin Özcan'ı Galatasaray'a vermeye sıcak bakan Kasımpaşa var ve karşılığında iki futbolcu istiyor ve bu iki futbolcunun maaşlarını da Galatasaray'ın ödemesini istiyor. Öte yandan tam tersine 7-8 milyon euro bandında bir rakam istediklerini, 6'dan başlayıp ve bu seviyelere çıkan bir rakam olduğundan ve Galatasaray şu an bu rakamın altına girmeyeceğinden fakat ne edip edip o Yasin'i kadrosuna katması gerektiğini de söyleyebiliriz. İşin doğrusu Abdülkerim Bardakçı'dan daha iyi bir futbolcu olduğunu düşünüyorum ve Galatasaray'da yararlı olacağını, tabii ki kendini bulması, büyük formayı taşıyabilmesi durumunda. Şimdi Yasin Özcan önemli bir futbolcu. Galatasaray istekli ama dediğim gibi Abdülkerim Bardakçı'nın elinden çıkmasıyla birlikte gerçekleştirecek olduğu transfer olacak. Ve işin doğrusu Galatasaray'ın da bir an evvel hamlelerini yapması lazım. Transferleri geliyor gelmesine yavaş yavaş geliyor. Aheste aheste ilerlese de bu çıkışların bir an evvel gerçekleşmesi lazım. Şimdi stoperlere bakıyorsunuz. Davinson Sanchez, Nilsson, Abdülkerim Bardakçı ikisinden çıkacak ama ben Nilsson'un olmasını tercih ederdim. Abdülkerim Bardakçı'nın zihinsel olarak yedek kalırım endişesi olduğunu da belirtebilirim ki kalmak da istemiyor. Ama Yasin Özcan Onun yerine ikame edecek en ideal aday olarak önümüzde duruyor. Pahalı. Galatasaray bu sezon ne hikmetse fazla para ödememek için direniyor. Fakat Yasin Özcan transferi ne edip edip kadrosuna katmalı ki bir güncelleme yapmış olsun. Öte yandan Okan Hoca'nın nasibinden Ziyech de payını aldı. Seninle yeni bir sözleşme yaptık, inandık. Bir şeyler vereceğini düşünüyorduk ki şımardın. Olmaz böyle. Yani sağa sola bağırarak olmaz. Top oynamasını istiyor ki Ziyech'le ilgili bir gelişme olur mu? Şu an için olmasa da bekliyorum arkadaşlar. Ve öte yandan Kerem Aktürkoğlu Mayıs ayı ortalarına doğru Nottingham Forest'ten gelen teklifi reddetmişti. Menajeri de yollarını ayırmıştı. Kısa süreliğine ailesine yetkiyi vermişti. Daha sonrasında farklı bir menajerlik şirketiyle anlaşmıştı. Şimdi ona gelen teklifler oldu. Fakat istemediği bölgeler ve hedefte olmayan takımlar olduğundan ötürü oyuncu da Galatasaray'da kalmayı tercih etti. Şimdi şu an için kaldı diyelim ama mental olarak o da hazır değil. Fakat şunu da söyleyebilirim. Zaha'nın ayrılığından sonra kendisini bulabilir. Biraz kilo almış, dikkat etmeli. Yani şu anda kafası Galatasaray'da olmayan bir başka isimden bahsediyoruz. Bir an evvel sıkıntıların ortadan kalkması lazım ki oyuncu da kendine gelebilsin, bulabilsin. Onunla yapılacak olan görüşmeler bir aylık kıymetli olacaktır. Zaha'nın ayrılığı Kerem'in kazanılmasına sebebiyet verecektir. Ve bu arada başka bir transfer hamlesinden bahsedeceğim. Santraforlar oldukça formsuz. Bunların başında Icardi geliyor. Batshuayi'nin de şu ana kadar kendini bulamaması akıllarda soru işaretleri bırakıyor ve Rey Manaj hamlesi başladı. Rey Manaj'la ilgilenen Galatasaray var. Sivasspor'la kontağa geçiyor. Oyuncunun durumunu araştırıyor. Rey Manaj transferini bekliyoruz ama Sivas kanadından gelen bilgiler 15 milyon euro. Ama 15 milyon eurodan kapı açılır. Galatasaray'ın istediği seviyeleri düşer diye düşünenlerden biriyim. Yani 9-10 milyon eurolara bitecek olan bir transfer olur mu? Olur arkadaşlar. İyi de olur. Galatasaray'ın iyi bir santraforu daha ihtiyacı olduğunu görüyorum, biliyorum, düşünüyorum. Ve İlkay Fenerbahçe'ye koptu gidiyor mu? Aslına bakarsanız Okan Hoca o kadar çok istiyor ki yani İlkay'la yatıp kalkıyor desem yeridir. Bu yüzden Yusuf Yazıcı'yı beklettiklerini, fakat oyuncunun fazla beklediğini de ifade edeyim. Bir yere imza atacak. Şimdi Galatasaray'la görüşüp anlaşmış olan Yusuf Yazıcı bekletilirken İlkay'daki gelişmeler endeksi olduğunu, fakat İlkay'da doğabilecek olan sorunlar söz konusu olursa Yusuf Yazıcı da elden kaçmış olabilir. Yusuf Yazıcı mı İlkay mı derseniz kesinlikle İlkay derim. Fakat Galatasaray'ın aktif olarak bir sol bek, bir sol stoper, bir sağ bek, yerli sağ beki Bünyamin Balcı hala listesinde Rey Manaj hamlesi olduğundan ve o İlkay'da beklediğinden söz ederek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.